Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow serisiyle karşınızdayız. Yanımda YBS var. Hoş geldin YBS.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi yeni bir mod geldi. Road to SI 2020 diye bir mod arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten şu alt sağda da gözüküyor. Hemen arkadaşlar uzatmadan hemen maça geçelim. Arkadaşlar bütün istediğiniz karakterleri alabiliyorsunuz. 25.000 olsun, 20.000 olsun, 15.000 olsun, 10.000 olsun. Yani bütün karakterleri alabiliyorsunuz. Nemi fark etmeden. Maça hızlı başladık bu arada. Arkadaşlar arka plan da değişti oyunun. Güncellemeyle hem bu mod hem de arka plan değişti. Yeni karakter gelmedi ama. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi burada da böyle operatör eliyoruz. Derecesiz ve derecelideki olduğu gibi aynı.
Kal Monty Monty.
Ama arkadaşlar harita engelleyemiyorsunuz. Hep aynı harita bu arada.
Kanka.
Hiçbir zaman değişmiyor. Hep mecbur aynı haritada olmak zorundasınız.
Kanka Zero'yu bir kere oynasana. Tabancasını nasıl ters tutuyor?
Zero'yu mu?
Evet.
Tamam. Bu arada sen sesinin gitme olası şey ayarını açtın değil mi?
Mevsiyi ben alırım abi. Evet.
Tamam. Bu arada arkadaşlar sesi yankılı geliyor olabilir ya senin. Kusura bakmayın benim bir şeyden dolayı, kulaklıktan. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal 28. bölümündeyiz. Bilmiyorum, 28, 27 veya 29 civarında bir şey. Geldim arkadaşlar. Uzun sürdü biraz. Bir yere gidip geldim.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada kusura bakmayın, uzun süre konuşamadım. YBS. Alo, orada mısın? Alo. Arkadaşlar bu arada böyle gördüğünüz gibi maça girdiğinizde böyle şey çıkıyor, sinematik. Harita böyle, burada haritayı tanıtıyor.
Bak geldim. Baya.
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
Evet, başladık. Arkadaşlar bu arada hemen böyle şuraya atalım bir drone'umuzu.
Attackers have discovered the location of a bomb.
Şuraya da bir tekrar. Tamam.
Bomb located by attackers.
Kanka bu arada arkadan ses geliyor olabilir.
Heh.
Onun için sorry.
Kusura bir şey olmaz. Ya abi ne kameraymış, ne çektik, yeter ya.
10 seconds left.
Deagle'ıyla vurmak da zor ha bir de.
5 seconds left before insertion.
Eagle da bayağı güçlü ama.
Attackers are moving to defuse a bomb.
Buraya pussam mı? Oha. Orta yani üst sağ tarafta adam konuşuyor bir tane. Oyun sohbetinden gözüküyor. Adamın ismi ne kadar uzun.
Kanka ben kendi sesimi birazcık kıstım.
Harbiden bu arada sesin az geliyor biraz.
Okey. Kanka arkadan ses geliyor mu?
Hayır.
Okey.
Deploying ADS.
Sonra ben Warden oynayacağım.
Ya tarıyor şuradan, öleceğim.
Bana da öyle. Ben bunu bu arada çok sevdim Warden'ı.
Tamam.
Ay Warden demişim ay. Adını bile bilmiyorum.
Modu mu? Ebesi biraz sesini aç.
Hayır, Wamai.
Video sesin gitmiyor olabilir böyle, bayağı az.
Ama kanka arkadan da ses geliyor olabilir.
Neyse tamam arkadaşlar, bu arada YBS'nin sesi gelmiyorsa kusura bakmayın. Yani az geliyor bayağı.
Kanka her yeri Wamai şeyiyle kapattı.
Aha. Altta bir olmuş.
Nerede bu adamlar?
Bir adam. Bunlar değil.
Yani evet. Arkadaşlar bu arada fazla konuşamıyorum yani, diyecek bir şey yok videoda, kusura bakmayın. Bu videoda fazla konuşamadım yani. Video bitmedi ama yani şimdiden söyleyeyim. Yani fazla konuşamıyorum.
Zamanla kazandık ya.
Aynen.
15 seconds to go.
Adam nerede acaba, çok merak ettim.
Defender is approaching a kill zone. 10 seconds remaining. Defender is exposed.
Sen bunu nasıl öldürüyorsun ki?
5 seconds remaining.
Uy.
Kanka o son saniye şey yapıyormuş.
Bu arada harbiden son saniye beni öldürdü adam.
Operators, you have run out of time.
Neyse.
Bizden biri mi öldürdü acaba son saniye beni?
Yok. Adam öldürdü. Kanka ben ne oynayayım ki?
Ben
Çok fazla karakter var şu anda.
abi ya karakter değiştireceğim. L1 tuşum bozuk. Heh.
Oryx oynayacağım ya. Oryx seviyorum ben. Her son karakterlerde Buffy falan var.
Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
başka hangi oyun videosu çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Kanka şey, şu yukarılarda hedge falan var ya. Hani bilirsin böyle kare kırılabilen yerler.
Bilmiyorum.
Oha orası çok iyiymiş.
Ha, şuraları mı diyorsun?
Bir bakayım.
Allah, ben Valkyrie değilmişim.
Göster bir göster tekrar.
10 seconds to go.
Şurada.
5 seconds left before insertion.
Evet evet.
Oralara tırmanabiliyor X, biliyorum.
Evet de pompalı falan var mı?
Attackers must locate and defuse a bomb.
Pompalı mı? Var.
Hı hı. Kırsana.
Bir şey değil.
Enemy drone is moving into position for scan.
Şimdi şunu şöyle tutturalım.
O, of, o ne ya?
Abi orada çatışma oluyor. Ben burada hala özel gücümü kullanmaya çalışıyorum.
Bomb located by attackers. Enemy scan incoming.
Ya hayır ya.
Location has been compromised.
Tespit etme. Neyse şuradan biri gelirse zaten direkt ölecek.
Hayır hayır ya, yanlışlıkla düştüm. Kanka.
Allah. Ya flash attı.
Kanka bombayı kuruyorlar.
Bomb has been located.
Mal. Mala bak.
Kanka bekle bekle bekle.
<laughs> Abi çok iyi ya. Biri daha var.
Hayır kanka.
O da gelecek şimdi.
Attackers are activating the bomb defuser.
Of. Hadi. Kanka çıkman gerekiyor. Taramalıyla ama.
You're about to get scanned. Starting the timer.
Ya hayır ya. Bomba nerede?
Bence kanka bir tane duvar var ya, adamı işaretliyorlar. Oraya şey yapsana.
Lan! O düşmanın mayını mıydı? Lan bizden birinin mayını sandım abi ben ya.
Evet. Kanka bizden birinin mayını yok. Saldıranlar da mayını var sadece. Ya kanka orada adamı işaretliyordu ya. Oraya adamı tarasaydın ölmüştü adam.
Ya abi ya. Neyse Frost çok işe yarıyor. Ben Frost alacağım full. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hangi videoları çekeyim yorumlara yazın. Yani başka yani Fortnite, Minecraft falan da olabilir. Yani şu anda çektiğim videolardan da olabilir. Yani en çok hangi oyun videosu gelmesini istiyorsunuz? Yani şu anda benim hiç videosunu çekmediğim bir oyun da olabilir.
Kanka birazcık daha farklı karakterler alsan hani hiç görmediğimiz.
Attackers need to locate and defuse bombs.
Abi bak diğer karakterlerin özel gücü fazla işe yaramıyor ama Frost'un özel gücü biraz yarıyor. Orada arkadaşlar bazen kendi kendine nişan alıyor şey, kusura bakmayın.
Attackers have located a bomb.
Bak yine aynı şeyi yapacağım ama olsun.
Attackers have discovered the location of a bomb.
Adam belki tekrar yakalanır.
Kanka gelsene gelsene gelsene. Bak buraya da kuruyorum.
Abi eğime bak.
10 seconds to insertion.
Buraya koysana.
Tamam.
5 seconds left.
Hem kanka flash'tan etkilenmiyor.
Attackers are moving to defuse a bomb.
De burayı açmasaydın keşke. Ya da sen açtın bilmiyorum ama keşke açmasaydın.
Şimdi bunu nereye koysam? Bir tane daha kaldı. Aa, bu ne lan? Şimdi şurada Alev'in özel gücü var zaten. Buradaki cama mı kursam? Tamam hadi buraya koyayım bunu da. Allah! Buradalar. Ya abi oradan nasıl gördün ya? Neyse inşallah trap'ime yakalanırlar.
Defender is approaching a kill zone. Defender has been discovered.
İşte bu.
Bayağı güzel karakter vardı. Alacağım.
Hangisi?
Bu arada.
O oradan.
Bayağı iyi.
Bunun özel gücü ne ki? Anlamadım ben.
Flash ve smoke'ların içinden görebiliyor.
Ha. Şuraya gidelim. Leon alayım. Şimdilik Leon. Ya imha cihazını alacaktım.
Suyu göster.
Ne?
Ya. Kanka sen Leon, ben Finka. Kanka fark ettiysen aynı takımdalar. Çevireni şey CD birimi.
Ha.
Bak.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu aralar abonelerim biraz fazla oluyor. Çok sağ olun. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar yanımda Ahmet de var ama kendini susturmasını söyledim video çekeceğim için. Onda Rainbow yok maalesef. O yüzden
Attackers need to locate and defuse bombs.
ne oluyor lan?
Oraya direkt montajlamış gibi gözüküyor.
Karşı takımdan biri ayrıldı bu arada.
O birisi çekiyor.
Arkadaşlar bu arada sabah videosunu çekecektim. Çekemedim maalesef.
Attackers have discovered the location of a bomb.
Yani bir sorundan dolayı. Belki bu videoyu da atamam yani. Video uzun olursa, video uzun sürerse zaten atamam.
10 seconds left before insertion.
Burada hiçbir şey gözükmüyor. İyi yere sakladım tamam da.
5 seconds to go.
Evet de kanka en azından buraya çıkan olursa.
Ama orada bazen biri doğuyor.
Attackers are moving to defuse a bomb.
Ha, doğmadı.
Hı?
Orada bazen biri doğuyor. Yani orada doğma yeri var.
Ne? Damn bro. Bilmiyorum. Sadece saklanmak için yaptım.
Abi şaka mı yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın ya. Hiç oynayamıyorum. Çabucak ölüyorum. Yani Rainbow videosunu bu yüzden işte bu kadar az atıyorum. Nadir atıyorum. Çünkü Rainbow oynamıyorum. Çünkü habire ölüyorum. Abi bu ne ya?
Bence güzel oyun. Sadece oynayabilirsen.
Valkyrie var galiba.
Ace ne yapıyorsun sen? Kanka bu özel gücünü neden burada kullandın? Ward'un varsa peki? İyiyim. İyiyim güzelleşiyor.
<laughs> Üç canın kaldı.
Kesinlikle çok kötü oynamıyorum. Oha bir kişiyi nakladım lan. Buraya atayım.
Sen mi öldürdün?
Çaktırma hiç oynayamadım.
Ha yok. Aa, bak bu beni öldüren adamdı galiba bu. Bunun öldürdüğü. Çok iyi vurmuş bu arada.
Harbiden. Kanka ya birazcık değişik yani.
Hı.
Böyle karakter al bence.
Mesela.
Mesela kanka sen Ace mi aldın?
Hayır.
Ne aldın?
Hiçbir şey.
Amora alacağım ben, Amora.
Ben ne alayım? Çabuk söyle, ben ne alayım?
Yana yana yana.
Tamam. Abi silahlarına bakamadım ha.
Kanka G36C bayağı iyi. Eşte de var. Kanka dur bak.
Tamam.
Bak mikrofon sesi nasıl? Nerede?
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
Gerçekten. Şu anda nasıl?
Ya mesela bu arada konuştuğun belli oluyor ama ne dediğin anlaşılmıyor.
Kanka?
Kesin sesini kıssın.
Attackers have located a bomb.
Sesini aç ki bu ne?
Tamam şu anda iyi geliyor mu?
Hayır, bayağı az geliyor şu anda da.
En azından duyulabilir birazcık. Hı.
Arkadaşlar burada YBS'nin sesi yani bayağı az geliyor. Size hiç gelmiyor olabilir hatta. Kusura bakmayın.
10 seconds left.
Ama bak şuraya delik açtı şeyler.
5 seconds left.
Buradan vuracaklar.
Şu anda geliyor mu?
Aha, şu anda iyi biraz daha.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Dur dur. Kanka nereye çıkabilirim ya?
Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar hani Fortnite falan gelebilir belki veya Minecraft. Şu anlık sadece o videoları atabiliyorum. Tabi dediğim gibi siz yorumlara yazın hangi oyunu çekeyim. Onlardan da gelebilir. Ya kim yazarsa yazsın bu arada arkadaşlar, yani benim yazdığım olmaz falan demeyin.
Attackers have dropped the bomb defuser.
Yani kim yazarsa yazsın dediği oyunu çekeceğim.
Tutamayacak bu arada. Hadi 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 hadi.
İşte bu.
Yanın.
Galibiyet.
Aa,
Birincisin.
MVP.
Arkadaşlar bu arada hani böyle oyuna 40 lira falan yatırıp böyle oyun bittiğinde MVP olduğunuzda böyle dans eden falan var ya, işte onlardan almanıza gerek yok. Ve aldığınızda da burada da sayılmıyor. Az önce gördüğünüz dans herkeste oluyor. Yani 40 lira yatırmadığınızda falan, yani o para yatırmadığınızda da oluyor bu. Yatırdığınızda sayılmıyor dans. Hep bu dans yapılıyor hep. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi aşağıdan başka hangi oyun videosu çekebilirim veya hangi oyun videosu çekeyim şu anda çektiklerimden yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.